Türkiye'yi yasa boğan Narin Güran cinayetiyle ilgili yürütülen soruşturmada, aile fertlerinden gözaltına alınmayan tek kişi olan ağabey Baran Güran, Ekol T V'ye konuştu. Güran, telefon kayıtları ve görüntüler üzerinden ailesinin masum olduğunu savunarak, katilin komşuları Nevzat Bahtiyar olduğunu öne sürdü. Güran, kardeşi Enes Güran'ın olay günü uyuşturucu kullanmadığını belirterek, "Ne kardeşim ne de annem Yüksel Güran ile amcam Salim Güran suçlu. Telefon kayıtları, o saatlerde evde olduklarını gösteriyor," dedi. İddianamede, annesinin çelişkili ifadeleri ve kardeşinin kolundaki ısırık izine ilişkin açıklamasının mahkeme heyetini ikna etmediği bilgilerine yer verildiğini hatırlatan Güran, buna rağmen aile üzerinden algı oluşturulduğunu savundu. Katilin Nevzat Bahtiyar olduğunu öne süren Güran, Narin'in cansız bedenini taşıyan kişi odur. dört yıl altı ay ceza aldı, bu ödül gibi. Cinayet sonrası kırk dakika boyunca kimseyle konuşmamış. Görüntüler, ailemin masumiyetini ortaya koyuyor, diye konuştu. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı, yerel mahkemenin sanıklara verdiği cezalarla ilgili hazırladığı tebliğname, nihai karar için Yargıtay birinci Ceza Dairesi'ne gönderildi. Mütalada anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran ve amca Salim Güran'a, iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezalarının onanması istendi. Ayrıca suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan dört yıl altı ay hapis cezası alan komşu Nevzat Bahtiyar'ın cezasının da onanması talep edildi. Başsavcılık, Bahtiyar hakkındaki suç vasfının çocuğu kasten öldürme olarak değiştirilmesi yönündeki temyiz talebini reddetti. Sanık avukatlarının soruşturmanın etkin yürütülmediği, cinayetin nedeninin belirlenemediği ve mahkumiyet hükmünün somut gerekçelere dayanmadığı yönündeki itirazları da tebliğnamede yerinde görülmedi. on bir aydır tutuklu bulunan anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran ve amca Salim Güran ile komşu Nevzat Bahtiyar hakkındaki son sözü Yargıtay birinci Ceza Dairesi söyleyecek.